Efendim herkese merhabalar. Yepyeni bir programa başlıyoruz. Dünya bize güzel diyoruz ki dünya size güzel olsun diye bu programı yapıyoruz. Bildiklerimizi size aktarmak heves ve niyetindeyiz. Programı kimler yapıyor? Sevgili Havvanur İncekara ve bendeniz Yeşim Kaya. Birimiz beslenmeden anlıyoruz, birimiz yıldızlar diyeceğim ama yetmeyecek, dünyadan diyeyim. Çünkü Havvanur artık öyle derinlere daldı ki ben nerelerde bilmiyorum. O yüzden direkt kendisinden soralım. Efendim nelerle ilgileniyoruz?
Merak ettiğim her şeyle ilgileniyorum. Dolayısıyla bu merak da beni çok yönlü bir kişilik haline getiriyor. Öğrendiklerimi de paylaşmak istiyorum. Tabii çok öğrenince de şöyle bir şey de olmuyor değil. Sanırım o bizi bir yerlere kadar da götürüyor. Hani bildiğim bir tek şey var, hiçbir şey bilmediğim. Öğrendikçe aslında yüzleştiğim en fazla konu bu diyebilirim.
Cahilliğimizi anlıyoruz aslında, değil mi? Bilgi müthiş bir doyumsuzluk getiriyor. Bilgi doyumsuz bir şey. Bitmiyor çünkü. Yani bildikçe bilmek istiyor insan ama garip bir tekamülü de var onun. Bildikçe, öğrendikçe de cahilliğin ortaya çıkıyor aslında.
Okyanus aslında öyle tanımlayabiliriz. Bir okyanus var. Bilmiyorum, bir insan ömrünün her şeyi bilmeye yetebileceği inancında değilim. Ama yolda mıyım? Evet. Yürüyor muyum? Evet.
Aslında çok güzel bir şey söyledin. Hikaye yolda olmak, yolda olmaya niyet etmek ama tabii doğru yolda olmak. Bir sürü yol var çünkü. <laughs> Hangi yolda olduğumuz da çok önemli orada.
Karşılıklı okumalar yapabiliyorsak, bilgiyi sentezleyebiliyorsak, aklımızı kullanabiliyorsak doğru yolda zaten ilerleyebiliriz. Doğru, çok fazla bilgi kirliliği var ama sanıyorum bunu ayırt etmek için de aklımız var. Aklımızı kullanmalıyız.
Hem aklımız var, hem kalbimiz var. Bir de dünya var. Ee, bizim konumuza hop diye geleyim ben. Zodyak'la beslenmeyi anlatacağız. Bu çok merak edilen bir konu. Beslenme bende, Zodyak sende. Zodyak nedir Havvanur?
Zodyak burçlar kuşağı anlamına geliyor aslında. Yani Koç burcuyla başlayan, Balık burcuyla son bulan, aslında bir ruhun evrimini gösteren geçmiş kadim medeniyetlerin kullanmış oldukları bir metot diyebiliriz. Şöyle de anlatabiliriz bunu. Gezegenlerin insanlar üzerinde etkileri var. Mesela işte Merkür nasıl iletişim kurduğumuzu gösterirken Venüs nasıl sevdiğimizi gösterir. Satürn nasıl disiplinli olacağımızı gösterir. Ay duygularımızı gösterir, Güneş kimliğimizi gösterir. Birçok şey vardır. Zaten haritalar soğan gibidir aslında. Açarsınız, açtıkça başka bir katman, başka bir katmanla karşılaşırsınız.
Katman katman.
Ya yapılan çalışmalarda en basit örneği mesela insanlar diyorlar ki işte gezegenler bizi etkiliyor mu? Yok canım, ben inanmıyorum, etkilemiyor. Ay mesela yirmi sekiz günde bir hareket ediyor ve yirmi sekiz günde bir iki buçuk gün ilerleyen bir şeyden, ışıktan bahsediyoruz astrolojiye göre ışık.
Biz ona göre aceleci, ona göre çok tatlıya düşkün, ona göre çok konuşkan, ona göre çok duygusal, öfkeli vesaire olabiliyoruz. Bir de ne tarafı var bunun? Ben diyorum ki gel git vardır ya denizlerde. Yani koskoca okyanus.
Bizim gibi.
Dünya, evet, yani dünyada bu okyanusları etkileyen ay, gelgitlere sebep olan ay, insan üzerine nasıl etki etmez ki?
Gel git.
Etmemesi mümkün mü? Bence değil. Ee, biraz işin işte e, okumak, anlamak, biraz üzerine çaba sarf etmek gereken kısımlar olduğu için bunlar, insanlar bazen direkt reddetmeyi, bazen de direkt kabul etmeyi tercih ediyorlar ama ben ikisini de doğru bulmuyorum. Bana göre ikisi de doğru değil. Araştırarak veya doğru şekilde doğru kaynaklara ulaşarak, içselleştirerek bir şeyi yaşamak e, sistemin işleyişi açısından nasıl işlediğini de bize gösteriyor. Genel yine konuşacak olursak mesela yapılan çalışmalara göre ay belli burçlarda iken bazı yiyeceklerin daha iyi sindirildiğine dair çalışmalar var. Örnek veriyorum. Dolayısıyla gezegenlerin ve yediğimiz yiyeceklerin gökyüzündeki etkilerle bağlantısı olduğuna dair çalışmalar var. Buna da zodyak diyeti deniliyor aslında. Yani ben bir burçla dünyaya geliyorum. Koç, kova, balık, aslan, akrep her neyse.
Yengeç.
Benim buna yengeç, evet. Benim fizyolojik durumum, nasıl ruhsal durumumun bir kombinasyonu varsa maddi bedenimin de bu yerleşik düzene göre bir düzeni var. Yani buna uygun şekilde davrandığımda, yani yatkınlıklarım var. Boğa burcuysam boğazımla ilgili sorunlar yaşayabilirim gibi. Koç burcuysam başım ağrıyabilir gibi, gibi gibi.
Onları söyleme. Onları söyleme. Bugün ilk programımızda biz şöyle bir genel geçer gidelim. Ondan sonra tek tek burçları ele alalım. Herkes de, bütün dinleyicilerimiz çok merak etsin. Tabii bu arada hemen araya da reklamları alalım. Lütfen hemen kanalımıza abone olmayı, bu programa da lütfen takip koymayı unutmayınız. Çünkü biz sevgili Havva Nur'la beraber Zodyak'la beslenmeyi sadece gıdalar anlamında konuşmayacağız. Ben de holistik yaşam koçu, koçu demeyeyim aslında, yaşam koçu lafını çok sevmiyorum ben. Food coaching yapıyorum ben çünkü aslında gıda koçluğu yapıyorum. Ama aynı zamanda holistik yaşam danışmanlığı yapıyorum. Holistik yaşam bütüncül olduğu için biz Havva Nur'la sadece Zodyak'ta beslenme deyince aklınıza gıdalar gelmesin. O Zodyak'ı anlatacak, yıldızlarla neler yapacağınızı, yıldızların sizi nasıl etkilediğini anlatacak. Ben de ona göre ruh, beden, zihin anlamında nasıl beslenmeniz gerektiğini anlatacağım ki bu zaman zaman supplementlar dediğimiz işte vitaminler, mineraller, makrobesinler, mikrobesinler. Yani biz bilimle ilimi böyle el ele tutuşturacağız sevgili Havva Nur'la yola çıkacağız. E, afaki şeylerle konuşmayacağız sizinle. Zaman zaman şüpheler bırakacağız yüreğinize, kalbinize, aklınıza. Sonra bizim diğer programımıza kadar siz düşünün, biraz araştırın ve ben ilk programda şunu söylemek istiyorum. Hemen de bir kendinize defter tutun diye yapacağız bunu. Sevgili Havva Nur biraz önce bu işi içselleştirmeniz gerekiyor dedi. İçselleştirip e, aslında Havva Nur da katılacaktır şimdi bana. Çok uzun süreler önce dinlemeyi unuttuğumuz kendimizi, iç sesimizi ve evreni, hani gayipten gelen sesler var ya, aslında o gayip, yaradan, evren bize bir şeyler söylüyor. Ama biz çok seslilikten ötürü işte trafikte şuydu buydu derken o kadar çok ses var ki çünkü bu sesleri duymayı unutuyoruz. Biz sevgili Havva Nur'la size bu sesleri nasıl duyacağınızı hatırlatmayı ümit ediyoruz birlikte. Fakat bunları dinlerken not alınız ki hani o gün ne yaşadınız, ne yediniz, ne hissettiniz ve bizim söylediklerimizi küçük küçük uygulayarak neler değişti hayatınızda minik minik notlar alın lütfen. Yanınızda şöyle küçücük bir defteriniz olsun. Zamanla o değişimi görün istiyorum ben. Sen ne diyorsun Havva Nur?
Ben de aynı fikirdeyim. Aslında hepimiz enerjiden var olan maddeleriz. Doğal olarak biz bir yiyeceği de tükettiğimizde aslında bir enerjiyi tüketmiş oluyoruz. Gezegenler de bu enerjilerle bağlantılı. Biz doğru frekanslara ulaştığımızda kendimizi gerçekleştirmenin adımlarını atmış oluruz diye düşünüyorum. Ondan dolayı mutlaka not almalarını ben de tavsiye ediyorum.
Hayal defteri tutsunlar bir de kendilerine, değil mi? Yani hayallerini de yazsınlar, duygularını yazsınlar, yediklerini yazsınlar, kimle konuştularsa hissettikleri duyguları yazsınlar. Sen çok güzel bir şey söyledin. Seninle benimle çok bağlantılı bir şey. Sonuçta ben seminerlerde de gösteriyorum. Bilimsel olarak da ne kadar enerjik olduğumuz çok belli. İnsanların duygularına göre scan etmişler. Aşık olduğunda böyle kavuğun içinden parlament maviye dönüyorsun. Korktuğunda simsiyah beden. E, mutlu olduğunda, çok güzel kısmını söyleyeyim. Mutlu olduğunda bayağı kavun içiyiz. Genel mutluluktan bahsediyorum. Bu mutluluk her şeyle olabilir. Bir köpeği sevdiğinizdeki duygunuz olabilir. Her şey olabilir. E, fakat işte o mutlu olma kısmını yakalamak için anda mutlu olmayı, kendi özelliklerimizi çok iyi tanımayı, yani doğduğumuz gün, an, yukarıda bir şeyler yazılıyor.
Ben bu kadar biliyorum, bu kadar <laughs> söyleyeceğim. Orada yazılana da yani tamam realist olalım aynı zamanda. Çünkü o yıldızlar bize ne yapacağımızı söylemiyor. O yıldızlar aslında Havva Nur'dan öğrendiklerimi hemen size anladığım kadarıyla söyleyeceğim. O yıldızlar bize yollar gösteriyor. O yolu açacak, yürüyecek, onun için çaba gösterecek olan da biziz, değil mi?
Öyle olasılıkları veriyor. Yani kendini bilmek diye bir deyim var ya. Aslında o. Kendimizi bildiğimizde doğru olan için hangi adımı atmalıyız? Şemsiyemizi mi alıp dışarı çıkalım? Güneş gözlüğümü takalım? Tercihler bize ait.
O zaman diyoruz ki kendimizi bilmek, öncelikle kendimizi bilmek önemli.
Tabii ki insan kendini çözmeden hiçbir şeyi çözemez. Ben buna inanıyorum. Benim şahsi kanaatim bu. İnsanın öncelikli olarak kendi içine dönmesi gerekiyor ki kainatta ne olduğunu, sistemin nasıl olduğunu anlayabilsin. Bir insan kendisini çözmemiş ise herhangi bir şeyi bilmesi ya da çözmesi mümkün değil. Bu benim şahsi kanaatim ve fikrim. Buna şöyle de örnek verebiliriz. Biz bir adrese gitmeye çalışıyoruz. Ama işte diyelim ki bakkala gideceğiz. Yolda da böyle gidiyoruz. Tamam mı? Sağa sola bakıyoruz. Bakkala gidemeyiz. Çünkü başka şeylerle meşgulüz. Ama eğer biz gerçekten bakkala gitmeyi hedeflediysek o hedefe kilitlenerek gideriz. Biz de eğer kendimizi gerçekleştirmek istiyorsak odak noktamız nedir? Kendimiz. Çünkü kendimi gerçekleştireceğim. Ve sağa sola bakarken kendimi gerçekleştiremeyeceğime göre dönmem gereken yer kendim ve kendi özüm, kendi içim.
Kendimiz. Dur şimdi. Bu kadar ipucu yeter. Herkes artık programımızın formatını anladı. O zaman Zodyak'la beslenme Havvanur İncekara ve Yeşim Kaya ile birlikte olmak istiyorsanız bundan sonra burcunuzla ilgili ruh, beden, zihin anlamında beslenme, kokular, taşlar, aklınıza gelen her şey burada çok açıklamalı olacak. Kanalımızı öncelikle takibe alın. Zodyak'la beslenmeyi sakın ha sakın kaçırmayın. Sevgili Koç burçları, bundan sonraki ilk programımız size özel. Ondan sonra her programımızda yeniden diğer burçları ele alacağız. Ama hiçbir programımızı kaçırmayın. Çünkü sizinle ilgili inanılmaz ritüeller, bütün burçlarla ilgili ruh, beden, zihin anlamında beslenmeler, aklınıza gelen her şey, kokular, taşlar, meditasyonlar hepsi bu programda. Yani Zodyak ile beslenme, Havvanur İncekara, Yeşim Kaya ile nerede? Dünya bize güzel, e dünya size de güzel olsun diye Zodyak'la beslenmeyi takip etmeyi unutmayın. Havvanur İncekara ve Yeşim Kaya ile bu programda bizimle birlikte olun ve hakkınızdaki tüm sırları öğrenin. Değil mi Havvanur?
Evet, hepsini bekliyoruz. Bizi takip etsinler.
Hepinizi bekliyoruz. Aynen. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.